Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bulut arkadaşlar, beni tanırsınız arkadaşlar. Artık arkadaşlar bu benim tek ana hesabım arkadaşlar. Altta da üçlü kuzen grubuma, yani arkadaşlar onda da üç tane kuzenim var. Onlarla birlikte videolar çekiyoruz. Ona da abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videoya eğer üç like gelirse bunun devamını çekiyorum arkadaşlar. Brawl Stars'ın devamını. Bugün Star Hediyesi avı yapacağız. Bakalım ne olacak, ne bitecek arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve hemen başlayalım arkadaşlar. Bu kanala da abone olun. Üçlü kuzen grubuna da şey olun arkadaşlar. Bu videoya var ya arkadaşlar, öyle videolar atacağım ki her zaman her yaptığımı sizlerle çekeceğim arkadaşlar. Lütfen lütfen lütfen. Gerçekten arkadaşlar bir tane açtım, hep ender ender çıktı. Bugün arkadaşlar üç tanesini bitirmeye çalışacağız ve görevlerimi yapacağım. Elmas kapmacamı çift arkadaşlar. Bunu kar arkadaşlar şeyi var. Bakalım kazanacak mıyız? İnşallah kazanırız. Bakalım iki star hediyemizden neler çıkacak. İnşallah güzel şeyler çıkar. Ee, şunu alalım. Şunu alsana. Bu Cordelius kendine bir şey. Arkadaşlar bu kord bütün mesela arkadaşlar diyelim hani star hediyeli oluyor ya. İşte onlardan hep karakter alanlar kendini çok bir şey sanıyor ya. Benim de bir kere öyle bir şey oldu. Çok mutlu olmuştum. Kendime bir şey sanıyordum ben de. Neyse. Miroş gel lan buraya. Miroş. Miroş gel ya. Ne güzel öldürüyordum. Ya kendim öldüm. Püh. Yine oynayacağım ya. Arkadaşlar bugünkü Galatasaray maçını da arkadaşlar inşallah Trabzon ve Galatasaray maçını da kazanacağız. Ay ben bu YouTube kanalıma arkadaşlar çok değer vereceğim. Lütfen abone olun ve like atın. Bir sürü her gün arkadaşlar bakın. Her gün arkadaşlar çok videolar atacağım. Çok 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 videolar atacağım. Gerçekten bir sürü video konusu yapacağım. Ve günde yani bildiğiniz böyle iki video, üç video, beş video. Her zaman arkadaşlar günde bir tane video atmayacağım. Günde bir sürü video atacağım arkadaşlar. Allah, internet gidiyor. Arkadaşlar burada internet çok yok ya.
Ee, şunu öldürelim. Max'ler çok zor ya. Abi internetim gidiyor ama sayılmaz. Yine internetim donarsa arkadaşlar internet olan yere geçeceğim. Burada çünkü çok rahatım. Ama internet çekmiyor işte. Rahat ama internet çekmiyor. Evet. Kesin ben... Ay. Durun arkadaşlar, internet çeken yere gidelim ya. Burada olmuyor arkadaşlar. Ne on tanesi elli lira mı arkadaşlar? Şuradan gidelim. Şöyle oturalım. Tekrar dene diyelim. Başka bir yere geldim. Haydi sunucuya bağlan artık. Ya. Ne yaptım? Boşver, kazanmış mıyım? Kazanmışım. Çok iyi. Eğer bunu da kazanırsam Carl görevi bitiyor arkadaşlar. Kulutman arkadaşlar adım. Ee, şimdi kodumu da söyleyeceğim. Kodumu da arkadaşlık isteği atın. Hepsini kabul edeceğim arkadaşlar. Hepsini kabul. Şöyle. Arkadaşlar benim Menemen diye kanalım vardı. Üçlü Kuzen grubunda bunu açıklamıştım. Yine açıklayayım. Arkadaşlar benim Menemen diye şeyim vardı. Brawl Stars hesabım. Benim kardeşim arkadaşlar gitti. Benim o hesabımı sildi. Çok sinirlendim. Türkiye sıralamasında en sondan üçüncü falandım. O zaman çok sinirlendim gerçekten. Ee, gerçekten anlatacağımı da bilemedim. Kardeşimi var ya doğduğuna pişman ettim. Çok sinirlenmiştim o zaman ya. Ama gerçekten çok kötüydü arkadaşlar. Çok saçma şekilde öldüm ya. Hadi Gale al onları. Lan. Uf, Gale'a bak. Ne bu Leon. Tamam. ikiyi garantiledik ve kazanmayı da garantiledik. Allah yine beleş ölmeyeyim. Gel lan buraya. Git lan buradan.
Arkadaşlar bugün de Galatasaray maçını çekeceğim arkadaşlar. Galatasaray maçındaki bazı kesitleri çekeceğim ve shorts çekeceğim arkadaşlar. Shorts videosunu atacağım. Arkadaşlar. Güzel, üç yüz altmış sekiz. Ve gelelim açalım. elli altın, yirmi güç puanı ve beş kredi. seksen dokuz oldu. Önceki sezon. Allah çıkayım şöyle. Şimdi Carl görevi bitti. O yüzden bunlardan. Şimdi Mortis'le düşman yok edemem. Bence Colt'la edelim arkadaşlar. Colt'la edebilirim. Colt'um nerede? Burada. Colt'un bende kostümü yok. Kötü oldu. Neyse hemen Colt'la. Çift fazla çift hesaplaşma bitti mi görevi? Bitmemiş. Şöyle hemen gelelim. Kazanacağım oğlum. Star hediyelerinden bugün efsanevi çıkartacağım. Her şey sizin için bebeğim. Bu Penny mi? Evet Penny. Akşam benim bir de o eski hesabımda kostümlerimi görseniz var ya, aşık oluyordunuz kostümlere. Bütün kostümlerim vardı. Şöyle şöyle şöyle. Abi ultisini atabilir Frank ve bizi dondurabilir. O yüzden korktum, bir şey yapmadım ya. Allah. Ya ben kesin bu görevi bitiremeyeceğim abi ya. Çok zor. Gel buraya Griff. Çok güzel, ben öldüm. Öldürdüm kendimi, öldüm. Lu öldürsene ya. Ne yapıyorsun? Geri, geri zekalı. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi? Şu an çok sinirliyim. Adam geliyor, gaza gidiyor ya. Money. Money, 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 money. Cludman. Bunu almayı unuttum. Spotiti öl lan. Arkadaşlar burada üçlü, bu arada üçlü kuzen grubuna çok nadir videolar gelecek. Çünkü o benim iki kuzenim bazenleri çekmek istemiyor. Tek de çekmek istemiyorum.
Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle bunu üç yapabilirim. Üç. Tekte. Pro. Nani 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 nani. Düşmanlar neredesiniz ya? Burada mı? Hayır. Bizimki ne yapıyor? Öldürüyor galiba. Gel lan buraya Otis. Otis öldürürüm ben. Furkan gel Furkan. Furkan. Lan! Arkadaşlar gördünüz mü? Adamı öldürdüm, yeniden doğdu ve beni şey yaptı. Bunu ben öldürdüm lütfen Nani. Ben niye öldürmedim? Neyse yüz yirmi sekiz güç puanı çok ender. Beğeni, at, beğeni attığınız anda e, başka bir şey gelecek. Abone olduğunuz... Niye like atmadın? Bak gördüm şu an. Niye like atmadın? Niye abone olmadın? Bak like attın, Süper Ender geldi. Yine like at. Süper Ender. Bak atmadın. Atar mısın? Abone de ol. Abone olmadığın için olmuyor. Bak abone olur musun hemen? Destansı bak abone oldum ve açıyorum. Arkadaşlar bu video katılırsanız like, bak arkadaşlar şu an aynı anda like, abone, katıla basarsanız ve bildirimleri de açarsanız şu an buradan savaşçı geliyor. Açıyorum hadi size on saniye veriyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Açıyorum. Açtım. iki yüz on üç altın. Arkadaşlar niye yapmadınız o dört şeyi? dört tuşa bassaydınız belki olurdu. Neyse. Diğerini de becereceğiz şimdi. Böyle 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 şöyle şöyle şöyle. İki tane şeyi düzelt diyor ama düzeltmeme gerek yok. Tamam, oynamaya devam. Durmak yok ama patlamaya devam. <coughs> Hmm. Ay gözüm ağrımaya başladı. Şöyle Yusuf komutan. Sen komutansın oğlum. Becereceğiz bu işi hadi. Hadi Yusuf'i. Ya, Karl'ı öldürelim. Bir de Şöyle öldüremedik. Şuradan bir görürsem. Lan oğlum ben beştim, o dörttü ya. Nasıl öldük ya? Üf, Yusuf. Lan Yusuf orada ya. Yusuf bana kafayı mı yedireceksin ya? Ölecek ya, deli midir nedir? Kafayı yiyeceğim. Bunu ben öldüreyim bak. Bunu ben öldüreyim. Ne? Öldüremedik Yusuf komutan. Gitsene abi, on üç güç puanım var ya. Abi gerçekten kafayı yiyeceğim. Öldürsene abi, ne yapıyor bu adam? Ya işte noob'larla oynuyorum. Kafayı yiyeceğim. Selam canavarlar. Uyanma vakti. Şuradan elli altın, yirmi güç puanı, beş kredimizi alalım. Ee, buradan çıkalım. Bunu buraya koy. Ayşe bu arada kodumu sonradan göstereceğim. Yani kodumu merak etmeyin. Azıcık da Shelly deneyelim ya. Shelly mi deneyelim? Klasik Shelly, Bandita Shelly. Bence klasik Shelly daha iyi. O başka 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 ne yapacaktık? Ha, tamam, bu kadar yeter. Hemen kabul edelim. üç maçımız kaldı. Kazanacağız. Kazanacağız. Aman güzel, yavaş yürü. Başaracağız Skit. Search S ile başlıyor. Skit de S ile başlıyor. Bu maçı kazanacağız. Kludman, Kludman, Klud. Aşağı adım Bulut olduğu için Bulut erkek, yani Bulut adam anlamında yapmak istedim bu arada. Arkadaşlar bu arada yorumlar Arkadaşlar bu arada yorumlarım kapalı olduğu için en son attığım shorts videosuna yazın yorumları. Ben böyle yapıyorum. En son attığım shorts videosuna güzel oynuyor muyum yazın. Ve siz de kendi kodunuzu verin. Özelden arkadaş olalım arkadaşlar. Bir şeyle bir şey yapamıyorum. O yüzden yine koltuğu seçeceğim. Garantiye alayım yani. Değil mi? Yüzde yüz, yüzde yüz enerji, sinerji. Dog'un böyle kostümü mü var?
Kutuları açalım. Ay kutuları açalım diyorum. Ya kutular keşke gelse ya. Cidden kutusuz eğlencesi çıkmıyor ki. üç tane star hediyesi var. Onlardan da çıkma şeyi çok az. Abi ya. Gıcık mısın? Beşinci yine oldu. İki şey kaybettik ya. Neyse arkadaşlar becereceğiz. Şimdi becereceğiz. Hedef bul. Saatimi takarım erkenden. Davet bekleyemem erkenden. Üç tane daha maçımız var ya. Acaba kaç dakika oldu? Şu X M X K G ne yapıyor ya? Abi bizim garantiye almamız hayalet katil mi? Bu kim lan? Tamam bir. Çok güzel, çok güzel. Enes Batur çutur çutur gibi tak tak pat pat öldürüyoruz. Şu B'yi öldürebilirsem Herobrine'a yenilmem. Ya ben niye garantiye almayayım? Bu adam niye orada bekliyor ve gülüyor? Kafayı yedirecek bana bu. Çakabo, çakabo, çaka çakabo. Lan üç, iki, bir. İşte onu öldüremedin mi ya? Cidden mi ya? Beleşe yani beş şu an yaptı. Onları da ben yaptım. Beleşçi. Yazsın. Yazsın gel buraya yazsın. Lan abi neyse en azından ikinci takım olduk ve son kaç maçımız? İki. İkinci olduk. Üç, son iki maçımız. Haydi kazanacağız. Efsanevi çıkartacağız. Evet. Arkadaşlar hep böyle kalacağım komik olmam için. Şaka lan şaka. Hadi be Kulutman, yani bulut adam. Arkadaşlar bu arada Roblox oynayacağız. P U B G oynayacağız. Arkadaşlar var ya, Play Store'da göremediğiniz oyunların hepsini oynayacağız. Çünkü günde bir sürü video attığım için. Abi gelme, abi gelme, abi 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 gelme ya. Üf. Abi Mortis'i de alamıyorsan yani ben bir şey demeyeyim sana yani. Çok sıkıcılar gerçekten. Lan bari doğurduktan sonra alsaydın ya. Neyse ben kaçayım arkadaşlar. Gel işte kanka gel. Gel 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 gel. Gel saklan saklan saklan. Arkadaşlar saklanarak kazana, kazanabiliriz. Bunlar niye bize hedefliyor ya? Kanka gitsen oraya ya.
Bunlar ne yaşıyor abi ya? Bunlar birbirlerini öldürsün işte böyle böyle. Bizimki daha ölmedi. Çok iyi. Hadi iki takım sayısı kalsın ya. Çok sıkıldım. Şöyle şöyle pat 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 Enes Batur çatır çatır. Öldürmeseydim iki. Ha, bizim bu takım var. Ha, ikinci takım şey olduk. Yes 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 yes. Brrrr gibi yes. Şimdi son bir maçımız. Bir maçımızda da şu savaşı kazanırsak eğer bitiyor değil mi? Evet. Savaş kazanırsak bu da bitiyor. Yeah. Baby come on. Bu kadar. Bulut Pro Reis yazın arkadaşlar yorumlara. Yani aşağı bakın yorumlar dediğimde en son attığım shorts videosu. Eğer shorts videosu atmadıysam durun. Atacağım bugün zaten Galatasaray'ın şeylerin aşağı bugün Galatasaray maçının kesitlerini de atabilirim. Bunu da söyleyeyim. Galatasaray maçının videosunu da atabilirim. Çünkü evde tekim arkadaşlar. Annemlerin, babamların hepsi Bursa'ya gitti kalmaya. Ben de evimde tek başıma kalmak istiyorum arkadaşlar. Yani azıcık genç olduk. Genç değilim ya. yedi, yedinci sınıfa başladım. yedi yaşındayım dedim. O sırada kimlikte yedinci yaşına giren ben. Eşkal. Lan nasıl öldüm? Adamların canı benim canıma eşit bile değildi abi. Bir vursam... Üf, abi sen niye orada bekliyorsun? Arkadaşlar gördünüz değil mi? Gerçekten ben artık bir şey demek istemiyorum. Lütfen ya. Ya yeter ya yeter yeter ya. Ama alamıyorum. Çünkü son maçım. Eğer bu maçı kazanırsam bugün Trabzon ve Galatasaray maçında Galatasaray kazanacak. Oo. Hadi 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 hadi. Klud man, Klud, Klud, Klud. Zaha, Zaha, Zaha vurdu gol. Rico'ya vurdu. Zaha. Arçı Jorda'yı alayım da. Her vurduğumda arkadaşlar bir tane Galatasaray oyuncusunun, her biri öldürdüğünde Galatasaray oyuncusunun adını söyleyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Tabii çok göremiyorum abi. Şuraya. Ha. Şöyle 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 ve Kerem. Kerem Aktürkoğlu gol. Demek ki Zaha ve Kerem. Ve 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 bir sürü geldi Ender. Hadi abone. Aboneler için. Eğer bu süper ender gelirse abone. Like. Katıl butonu.
Bildirimleri açma. Beni ünlü yapma. elli iki altın geldi. on dokuz şey. Uy, çok güzel. Şey yapıyoruz. iki tane. iki tane Bounty, bir tane Snickers, iki tane Bisküvit ve Laura. Şimdi yüz oldu. Şuradan da güç puanını alıyorum. Ve arkadaşlar kodumu söylüyorum. Arkadaşlar kodum böyle. Lan kodum nerede yazıyordu lan? O kadar çok Brawl Stars oynamadım ki arkadaşlar. Artık nasıl olduğunu unuttum. Uf, çok çok uzun zamandır arkadaşlar Brawl Stars oynamıyorum. Lan nasıl oluyordu? Bu arada bir dakika. Ee, heh, bak şurada şurada özür dilerim. Arkadaşlar bakın. W R Quaresma'nın K'si, yani Quaresma'nın isminin K'si. Resul'ün R'si, Gamze'nin G'si, Quaresma'nın ilk harf, Quaresma'nın ilk harfi, Quaresma'nın ilk harfi, Gamze'nin G'si, Jale'nin J'si, Jale'nin J'si, Gizem'in G'si ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yarın, yani yarın bile değil yani arkadaşlar. Yarın bile değil. Arkadaşlar yani görüşürüz diyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Galatasaray yayınlarının kesitlerinin ve videosunu da atabilirim belki. Görüşürüz. Şuraya basayım, kapatayım. Görüşürüz. Bay bay.